Risalelerdeki dehşet iddialardan birisi de Abdülkadir Geylani'nin Ol der olur dairesinin kutbu olduğu iddiasıdır. Haşa Abdülkadir Geylani'nin ol dediği oluyormuş.
Özellikle Allah adamı Hazreti Abdülkadir, Gavs-ı Azam, ol der olur dairesinin kutbu.
Risalelerdeki bu dehşet ifadeyi gördünüz. Oysa bu özellik sadece Allah'a aittir.
O, bir şeyin olmasını dilerse ona sadece ol der. O da oluverir.
İşte bu ayet ol der oluverir dairesinde sözün ve kudretin ortağı olmayan Yüce Allah'a ait olduğunu göstermektedir. Az önce gördüğünüz üzere Nur Risalelerinde sadece Allah'a ait olan bu sıfatla kullar da vasıflandırılmıştır. Cenab-ı Hak şöyle buyurmuştur.
Allah'tan başka yalvardıkları hiçbir şey yaratamazlar. Zaten kendileri yaratılmışlardır. Onlar ölüdürler, diri değil. Ne zaman dirileceklerini de bilmezler.